Merhaba sevgili TEBA izleyenleri. Mesafesiz'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Irak Türkmen edebiyatında çok sayıda büyük şair ve yazarımız var. Bugün de programda çok değerli bir ismi konak aldık. Telafer diyarından usta şair Rıza Çolakoğlu yayın konağımdı. Rıza Hocam, programa hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Memnun oldum sizden.
Ben de memnun oldum değerli hocam. Öncelikle sizi gibi büyük bir şairi programda ağırlamak benim için büyük bir gurur kaynağıdır. Rıza Hocam, sizi herkes tanır zaten. Size sadece şu sualden başlamak istiyorum programa. Rıza Çolakoğlu'na hayatınız necə geçti diye sorsalar, şairane bir bakış açısıyla hayatını necə yorumlar?
Efendime söyleyeyim, ben Rıza Çolakoğlu, Telafer'da 1952 yılında dünyaya göz açtım. İlkokula Telafer'da başladım. 3. sınıftayken bir takım nedenlerden dolayı Musul'un etrafında Karakoyunlu köyüne göçmek zorunda kaldık. İlk okulu orada Karakoyunlu köyünde bitirdim. Sonradan Telafer'e döndük. Ortaokulu, liseyi Telafer'da bitirdikten sonra Musul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde fakülteyi bitirdim. 1976'da askere yedek asker oldum. Askerlik bitirdikten sonra bir süre öğretmenlik yaptım. Öğretmenlik yaptığım sırada Birinci Körfez Savaşı oldu. Yedek asker alındım. Askerlik görevimi yaptığım sırada siyasi nedenlerden dolayı tutuklandım ve 7 yıl hapis cezasına çarptırıldım. Hapisten çıktıktan sonra görev dışı bırakıldım. Ailemin maişetini temin etmek için bir mağaza açmak zorunda kaldım. 2003'te Saddam düştükten sonra tekrar eski görevime döndüm ve 2019'da emekliye ayrıldım. 2019 yılında emekliye ayrıldım. Edebi hayatıma Karakoyunlu köyündeyken, daha çocuk iken 11-12 yaşlarında başladım. İlk şiirimi Aşık Adı başlıklı şiir ile başladım. O da eğer hatırlıyorsam, feleğin elinden coştu yüreğim, Dağların belini büken ahımdı. Öyle bir şiiriydi. Sonradan Telafer'a döndük. Dediğim gibi ilk okuldayken şiir yazmaya başladım. Daha 11-12 yaşlarında. Telafer'a döndükten sonra devam ettim şiir yazmaya. O dönemde daha Felegoğlu ile tanışmamıştım. 70'lerde rahmetli Telafer'ın ve Irak Türkmenlerinin büyük şairi Felegoğlu ile tanıştım. Ve ben eskiden şiir yazıyorsam da ondan kimi yararlar buldum. Yani ondan yararlandım. Özellikle yurtseverlik şiirlerini ondan öğrendim. Ben şiirin bütün dallarında yazarım. Bildiğiniz gibi her şair şiir yazmaya önce sevdayla başlar. Dediğim gibi Karakoyunlu köyünde ilk şiirimi yazarken Aşık Ağa şiirle başladım ve devam ettim sevda şiirlerine. Sevda şiirleriyle yan yana ilahiler de, yani dini şiirler de yazardım. Toplumsal şiirler. Sonradan Felegoğlu ile tanıştıktan sonra daha fazla şiirlerimde vatanperverlik, vatanseverlik temelleri de ağır bastı. Sonradan dünya edebiyatına açıldım. Dünya edebiyatını tanıdıktan sonra ve şimdiye kadar şiirlerimde insani konular ağır basar. Şiirlerimde en ağır basan konular insani, insancıl konulardır.
Hocam, peki edebiyata gelsek. Şimdi geçenlerde üzerinize yazılan bir tezi inceledim. Orada çok güzel şeyler deyir. Bazı ilklere adım atıpsınız. Mesela ilk şiirli piyesi yazıpsınız, ilk 10 heceli horyatı yazıpsınız, ilk mizah öyküsünü yazıpsınız. Mesela bunları yazan Davuz, aslında bunun ortaya çıxma fikrini merak edirəm. Türkmen edebiyatında ne boşluklar gördünüz de bunları yazdınız?
Dediğim gibi şiirin bütün dallarını denedim. Ondan başka, şiirden başka hem kısa öykü yazdım. Hatıralarım da var. Özellikle Karakoyunlu köyü hatıralarım ve folklor araştırmalarım, dil araştırmalarım, folklor araştırmalarında Telafer folkloru başlıklı bir folklorik kitap İstanbul'da Kerkük Vakfı tarafından bastırdım. Ondan başka geçenlerde matbaaya diğer bir kitap, dil araştırmaları ilgili bir kitap verdim. O da Telafer Ağzı Sözlüğü. Edebi hayatımda en ağır batan dediğim gibi şiirdi. Şiirde de kimi yenilikler Yaptım. Irak Türkmen edebiyatında birinci 10 heceli horyat yazan benim. Mesela bala getirir, doğum sancısı bala getirir, ulular deymiş, bülbülün dili sağlam başına bala getirir. Yani Türkmen edebiyatında ilk defa olarak 10 heceli horyat ben yazdım. Ondan başka Türkmen edebiyatında en ilk mizah öyküleri yazan şair ve yazar benim. Hamza Efendi, Kör Deve, Birinci Eşekler Konferansı, Çil Tavuk ve Körlerin Hırsızlığı gibi mizah öyküleri yazdım. Yani Irak Türkmen edebiyatında yine birinci mizah öyküleri yazan yazar benim. Öykücü, hikayetçi benim. Bundan başka Irak Türkmen edebiyatında en ilk belki de biricik şiirle piyes yazan benim. Bir sevgi hikayesi başlıklı bir şiir piyesim bulunmaktadır. Şiirlerim en fazla mitolojik bir tema yansıtır. Yani şiirlerimde mitolojik yana ağır basarım. Ve atasözleri, milli karıt, özellikle Telafer'in milli karıtını şiirlerimde görevlendiririm. Daha en fazla dediğim gibi, biraz önce dediğim gibi şiirlerimde en ağır basan konu insancıl şiirlerimde ve biraz önce bir şiir okurum.
Peki hocam, şairlerimize baktığımızda dediğiniz de kimin toplumsal, insani ve milli konular daha çok ön plandadır. Hani bu temalarla yazdığınız, bu izleklerle yazdığınız şairler aşk şairlerine nazaran daha fazladır. Bayağı bir ölçüdedir. Şimdi şunu sorabilirik burada. Rıza Çolakoğlu için aşk aslında vatan aşkıdır, millet aşkıdır.
Ben konuşurken işaret ettim ki milli şiirler, vatanperverlik şiirlerini rahmetli Felegoğlu'ndan öğrendim. Şiirlerimde vatan üzerine şiirler çok çoktu. Birçok şiirlerim var vatanperverlik. Ve isterseniz biraz sonra vatan başlıklı şiirimi de size okurum.
Şeref duyarım hocam.
İnşallah. Dediğim gibi ve sevda, hakemiyet, toplumsal şiirler ve insani konular. Ondan başka şiirlerimde vatanperverlik şiirleri de ağır basar.
Birçok şiirlerim bulunmaktadır ve sevda şiirlerimde çoktu. Birkaç divanım var sevda üzerine. Yani bir iki değil, bir iki üç şiir kitabım var sevgi şiirleri taşıyan, sevgi şiirleri kapsayan kitaplar.
Peki hocam, siz sürekli şiirlerinizde hece ölçüsünü tercih etsiz. Aslında ben sizi serbest ölçüye karşı görüşünüzü de merak edirəm. Serbest şiirleri necə bulsuz?
Doğrusu ben eskiden serbest şiire karşı olumsuz bir görüşüm vardı. Ve diyebilirim ki Sayın Doktor Mehmet Ömer Kazancıoğlu ile bastırdığım Değişik Yazılar kitabımda yer alan serbest şiire karşı bir yazım bulunuyor o kitapta, o basılan kitapta. O dönemde, o günlerde serbest şiire karşıydım. Doğrusu serbest şiir beğenmiyordum. Ama gitgide serbest şiire dair görüşüm değişti. Çünkü örnek alalım. Mesela bizim edebiyatta yerinden kalkan, her gelen serbest şiir yazarken, kırık kopuk şiirler yazarken, beğenilmeyen şiirler yazarken, dünya edebiyatında en şöhret kazanan, en ünlü şairler serbest şiir yazan şairlerdi. Mesela Türk edebiyatında Nazım Hikmet, Orhan Veli Kanık, bunlar serbest şiir şairlerdiler. Şöhret kazandılar serbest şiir yoluyla. Ama onlar Nazım Hikmet de ve Orhan Veli Kanık da önce aruz vezninde başladılar. Sonra hece ve sonradan serbest şiir yazdılar. Yani ve Arap edebiyatında da Bedir Şakir Seyyab önce amudi şiir dedikleri vezinli kafiyeli şiirler mükemmel bir şekilde yazdıktan sonra Irak edebiyatına bir serbest şiir alanında en belirgin bir damga basan şair Bedir Şakir Seyyab'tı serbest şiir alanında. O eskiden amudi şiirler, vezinli kafiyeli şiirler yazdı ama gitgide şiir akımını değişerek, şiire görüşünü değişerek serbest şiir yazmaya başladı. Yani serbest şiir yazan şair önce aruz ve hece şiirinde pişmeli, mükemmel bir şekilde yazabildikten sonra serbest şiire yöneldiyse o tabii o hakkından gelir, o şiiri Evrensel bir kalıp alır. Ama her gelen serbest şiir yazar, amudi, yani vezinli kafiyeli şiirler yazamayanlar serbest şiir yazırsa o başka meseledir. Benim öz görüşüm budur. Dolayısıyla son günlerde serbest şiire görüşüm değildi. Yani eski görüşüm değildi. Şimdi dünya edebiyatında serbest şiir ön salmaktadır.
Serbest şiiri aslında çok güzel yorumladınız. Yani şairin bir süre aruz ve heceyle pişmesi gerektiğini vurgu yaptınız. Peki hocam, günümüz Türkmen edebiyatını ne diyorsunuz? Haralarda ösücülükler var size göre ve bacandığınız şairlerden merak edirəm.
Efendime söyleyeyim, Irak Türkmen edebiyatı, Sultan-ı Şuara dedikleri Fuzuli ve büyük Faiz gibi şairler yetiştiren bir edebiyattı. Bundan ta 50 yıl önceye kadar Türkmen edebiyatı güvenilir bir durumdaydı. O dönemde Osman Mazlum, Felekoğlu ve başkaları ve sonradan Salah Nevraz gibi, Nesrin Erbil gibi şairler geldiler. Ama maalesef çağdaş Türkmen edebiyatının kanına giren yerli çevirce dediğimiz gibi ve kafiyeli, vezinli ve mükemmel şiirler hesabına horyat ve maniler ağır basmaktadır. Yani horyat ve maniler amudi kafiyeli vezinli şiiri bastırmış bir durumdadır. Bu yüzden Irak Türkmen edebiyatına bambaşka bir görüşte bakmaktayım. Kimi genç şairler bulunsa da, mesela Ali Rıza Çolak adında bir şair bulunmaktadır. O hem serbest şiir yazır hem de kafiyeli vezinli şiirler yazır. Onun gibi şairler bulunursa, bizim birkaç tane şair bulunsa bizim Türkmen edebiyatında, Türkmen edebiyatına iyimser bir gözle bakabiliriz. Ancak şimdiki durumda o vakitteki bütün şairlerimiz kafiyeli vezinli şiirden en fazla kafiyeli şiirden vazgeçmişler, horyat ve maniye yönelmişler. Maalesef üzücü bir durumdur bu. Onlardan vasiyatım onlara, nasihatım onlara biraz şiire de bakmalı ve mani horyat, ben de mani horyat, hatta mani ve horyatlar başlıklı bir şiir kitabım matbaada bulunmaktadır. Ben de horyat ve maniler yazdım ama şiirin, o bir şiirin hesabına değil, mani ve horyatlar yazınız, yalnız şiirden vazgeçmeyiniz. Dolayısıyla bizim şairlere vasiyatım, nasihatım şiire Sarılmalıdırlar. Sarılmalarını vasiyet edeyim, istiyorum. Horyat ve maniden vazgeçmesinler ama şiiri de unutmasınlar. Şiir tabii Türkmen edebiyatı yani adlı bir edebiyattı. Genel Türk edebiyatında bir mevkiye sahiptir, özel bir mevkiye sahiptir. O mevkiyi kaybetmememiz lazım.
Hocam, program başında şiir okuyacağınıza dair söz verdiniz. Şu anda kulağımız sizdedir. Sizden güzel bir şiir dinlemek isteriz.
Maalesef şimdi dünya anormal bir durum yaşamaktadır. Rusya-Ukrayna savaşı halkların geleceğini, gelecek kuşakların, gelecek nesillerin hayatlarını tehdit etmektedir. Dolayısıyla bu dünyada barış ve dostluk için bir şiir okumak zorunda kaldım. Güvercin. Bu alem titriyor, uçurumdadır. Bu kızgın ateşi körle güvercin. Halkların kaderi tenk durumdadır. Bu müşkile çözüm sağla güvercin. Anka kavdağından yere bakıyor. Zeytin bağlarında kükürt kokuyor. Yıldırım gürlüyor, şimşek çakıyor. Yakacak alemi hele güvercin. Serçeler, martılar, o ötsel kuşlar, anadan babadan özgür doğmuşlar. Neyimize gerek kanlar, dövüşler? Bu mudur uygarlık? Söyle güvercin. Dalgalar çoğuyor, gemi sapıyor. Açlıktan her yerde kavga kopuyor. Çelik penceli dev kana tapıyor. Zincir vur boynunu, bağla güvercin. Karınca evinde filler ağlıyor. Ölü leşlerine karga konuyor. Yecüc mecüc çıkmış, satranç oynuyor. Kanatın ser sağa, sola güvercin. Milyonlar caddede ölüyor açtan. Bombalar yağıyor dağdan, kıraçtan. İsa'nın donunda süzül miraçtan. Seslen bu alemi kolla güvercin. Kuyruklu yıldızın gösterme gözün.
Açma yanardağın kükreyen ağzın, çoluk çocuk sana dikiptir gözün, çıplak yavruları sakla güvercin. Atmaca kuşlardan avun istiyor, mıklacı bağvandan kavun istiyor, hırsız sahibinden evin istiyor, kanat ser hanayı bekle güvercin. Seslen sana bütün halklar seslensin, yüksel yerler gökler, kalpler süslensin, kucakla alemi kansız beslensin, barış bayramını kutla güvercin, barış bayramını kutla güvercin.
Ağzınıza, yüreğinize, kaleminize sağlık hocam. Gerçekten de dünyanın geçirdiği bu zor dönemde bir barış güvercinine ihtiyacımız var. Tekrardan sizi programda ağırladığım için gurur duyuram ve bu benim için büyük bir şerefti. Katıldığı için çok teşekkür ederim.
Ben de size ve sizinle beraber çalışan kadroya ve bu kanala sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Her zaman yanımızdasınız ve biz de elden geleni esirgemeyiz inşallah. Memnun oldum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Desteğiniz her zaman bizim için önemlidir. Sevgili TEBA izleyenleri, Telaferli Usta Şair Rıza Çolakoğlu yayın konağımız idi. Tekrardan kendisine katıldığı için teşekkür ederiz. Bir sonraki programa kadar özünüze çok iyi bakın.